Akşam hayırlı bir iş için gelecektik. Müsait misiniz? Ne hayırlı işi kız? Aman ne olacak? Bir gelecek işte. İyi, gelin bakalım. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Rasim. Hayrola? Hayır hayır Mehmet abi. Bir geldik bayım.
Hani senin oğlan nerede kız? O gelecek sonra. Kızımız da maşallah pek iyice. He he, pek iyicedir. İyiceymiş iyice maşallah. Böyle olmuyor kız. Hadi kızım bir şeyler getir de içek. Tamam anne. Buyurun. Kızım kahve niye getirdin? Oğlan daha gelmedi, manyak mısın? Çay getir çay. Olsun kız, ne olacak? Bir daha içerler. Olsun kız. Getir kızım getir. Biz içerik, getir. Buyur baba. Kızım önce misafirlere versene. Ha pardon. Buyur Rasim abi. Hasan emmiye versene. Hani o daha büyük ya kızım. Ama o yaşıyor mu kız? Ben onu öldü sandım. Al Hasan emmi.
Sağ ol kızım.
Rasim.
Buyur evet.
Sen bir şey söyleyeceydin.
He efendim. Sebebi ziyaretimiz belli. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle ananız İkbal'ı, babamız Hasan'a istiyor. <coughs> Rasim senin ağzın ne diyor? Benim anam 80 yaşında. Olsun ne olacak ki? Benim babam da 84 yaşında. Olmaz.
Olur. Niye olmasın? Benim kaynana taş gibi. Alın gitsin vallahi, götürün bunu. Anne, hani kız? Ben niye istemediler? Dur kızım, hele seni sonra veririk. Vallahi bu fırsat bir daha gelmez.
Çıkın gidin kardeşim, bir daha da gelmeyin bu evine. Çıkın.
Bak yanlış anladım Mehmet abi.
Neyi yanlış anladım? Ha pardon, anladım, yanlış anladım. Ben kızım isteyeceğini sandım. Anam ne alaka?
Durun. Herkes bir sussun.
Ne oldu karı?
Bir de kaynanama sorak. O ne diyor?
Aha sorak. Ana sen istiyorlarmış, verek mi?
Vallahi kriterlerim var.
Anam ana. Anam ne kriteri? Senin bir kefenin var. Sen yaşlısın.
İyi o zaman oğlanla kız bir baş başa kalsın, bir konuşsun.
Avrat seni de elime alırım bak, vallahi canımı sıkma benim.
Gel kaynanacığım gel. Gel Hasan emmi, siz bir konuşun, gelin şurada bir konuşun. Herif sen de bir mutfağa gelsene. Herif sen manyak mısın? Verek gitsin.
Ulan kimi kime verek? Benim anam kocamış.
Sen onun öyle durduğuna bakma. Bak vallahi anan diye demiyordum. Yerinde duramıyor, haberin olsun. Bak adımızı çıkaracak.
La git. Ben anamı vermem.
Herif Hasan emminin zaten bir ayağı çukurda. Yarın bir gün ölünce mallar bize kalır.
Benim anamın şu dünyada parayla karşılığı yok.
Başlık parası 1000 dönüm arazi vereceğimiş.
Hasan emmi aslında iyi adam değil mi?
Hadi geç içeri. Hadi Mehmet abi, sevenleri ayırma.
Ulan ne ara sevdiler?
Oh be, Allah'ım şükürler olsun.
İyi o zaman. Verdim gitti, hadi Allah hayırlı uğurlu etsin. Rasim şu tapuyu ne zaman?